Evet, devam Gülseren Hanım. Şimdi sola geçeceğiz. Sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik. Araç var mı? Hafifçe direksiyonu vererek evet. Sol şeride yerleşir yerleşmez direksiyonumuzu hemen düzeltiyoruz. Evet, buradan devam. Şimdi ilerideki kavşaktan sola aşağı gideceğiz. Evet, devam etsin araç. Yavaş yavaş devam etsin, devam etsin. Evet, yavaş yavaş sola aşağıya doğru döneceğiz. Evet Gülseren Hanım, hafifçe bir frene dokunduk, hızımızı kestik. Sola sinyalimiz açık. Artık gaz verme. Sadece direksiyonunla ilgilen ki kavşaktan uzaklaşma. Evet, yavaş orada tut. Güzel. Tekrar fazlaysa direksiyonu hafif açtın. Biraz burayı bir tur dönelim, olur mu? Dönelim, dönelim. Şimdi kavşaklardan biz nasıl döneriz biliyor musun? Direksiyonu ara ara kapatır, şöyle ara ara açarız. Açtın, ara ara kapattın direksiyonu, gaz verebilirsin. Yokuşa dayandı, tekrar ara ara açarsın. Sürekli direksiyon çevrilmez, sürekli kapatılmaz. Yani keskince açmıyorsun şöyle, keskince kapatmıyorsun. Evet, yavaş yavaş dönüyoruz. Devam. Çok keskin kırma. Ne demiştik? Döndüğümüz tarafın eliyle ağırlık vereceksin. Şeyden çok, bu elinle değil, diğer elinle. Gaz yok, gaz yok, gaz yok, gaz yok. Yavaş yavaş döneceğiz. Evet, tekrar döneceğiz. Fazlaysa direksiyonu hemen açıyoruz. Aracın ara ara burnuna küçük şu öndeki camdan bakacaksın. Ee, şu camdan bakacaksın ki kavşağa çok yaklaştığında hafifçe direksiyonu açacaksın. Ara ara aracın sağ burnuna doğru geçerken yola doğru ve ara ara da araçla kavşak arasına bakacaksın ki mesafeni koruyabil. Devam şimdi, yavaşça çevir. Güzel, evet. Çok çevirdiysen hemen direksiyonunu açıyorsun. Yavaş, sakin. Keskince açıp keskince kapatmıyoruz direksiyonu. Evet, yavaş yavaş. Evet, devam. Yavaş. Tekrar devam ediyoruz. Dönmeye devam. Yavaş. Açıyoruz direksiyonumuzu yavaş yavaş. Evet, sola karşıya doğru devam edeceğiz. Evet, devam, devam. Güzel. Tekrar bir daha dönelim. Devam. Evet, ufak ufak gaz dokunabilirsin. Ara ara aracın burun kısmına, solla, kavşakla aracın burun kısmına bakıyorsun. Mesafeni koruyorsun. Yarım metre kadar bırak. Evet, genişlediyse hafif sola veriyorsun. Çok keskin gaza dokunma. Minik minik dokun. Evet, yavaş yavaş çeviriyorsun. Evet, orada tut. Fazlaysa açıyoruz. Güzel. Tekrar açtık ve araç sola aşağıya tam para şey oldu, dik oldu. Yavaşça direksiyonu açıyoruz artık. Sağa doğru sinyalimizi veriyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Sağa doğru geçip aracın arkasında duracağız. Artık gaza dokunma bak. Duracağını anladığın andan itibaren gaza dokunmuyorsun. Gazdan ayağını çekiyorsun ve hafif hafif frene dokuna dokuna geliyorsun ki birden gelip sert durma. Bir de durar dururken Gülseren Hanım şöyle frene sertçe değil, ayağının ağırlığını koyar gibi dokun, bırak yani. Şu değil bak. Sadece bu. Üstüne ayağının ağırlığını koyar gibi. Yani birine dokunur gibi düşün. Şöyle dokunur gibi düşün yani. Hani böyle vurur gibi değil de dokunur gibi. Tamam. Evet, şimdi ileriye doğru tekrar devam edelim.
Tekrar bir daha dur bakalım. Yumuşak durabilecek miyiz? Hayır. Yine sert durduk. Tekrar bırak araç kaysın. Evet. Kaysın, kaysın, kaysın. Yumuşakça dokun bakalım. Ayağının ağırlığını bu. Araç çok sarsılmadı bak. Tekrar bırak freni, kaysın araç. Kaysın biraz, kaysın, kaysın, kaysın. Şimdi yavaşça ayağının ağırlığını koy bakalım frene. Bak gördün mü ne güzel durdu. Şimdi tekrar freni bırak. Az daha kaysın. Evet, kaysın, kaysın, kaysın. Şimdi ayağının ağırlığını yavaşça frene koy. Bu. Sen böyle dibine kadar basar gibi ya da vurur gibi basıyorsun pedala. Öyle değil, şöyle sadece yumuşak dokunacağız. Şu dokunacağız. Bunu yapmayacağız. Bu sert duruş, ani duruştur. Biz yumuşak durmak istiyorsak, ani bir olay yoksa hafifçe ayağımızın ağırlığını koyacağız. Evet, şimdi tekrar kay bakalım. Evet, güzel. Gitsin araç, gitsin. Plakayı kapatmadan duracağız ya, biraz daha gitsin. Şimdi yavaşça dokundu, dur bakalım. Bu. Kibar olmayı öğrenmiş oldum bak ona göre. Evet, kibar olacağız ki araca karşı o da bize istediklerimizi versin. Şimdi yavaşça durduk. L park yapacağız burada.